Havaların ısınmasıyla evlerde sivrisinek başta olmak üzere haşere sayısı arttı. Bu durum sağlıkla ilgili riskleri de beraberinde getiriyor. Peki haşerelerle nasıl mücadele edilir? Gelin detaylarını haberimizde izleyelim.
Keneler, sivrisinekler ve daha başka pek çok tür. Havaların ısınması ve yağışlı havanın etkisiyle böcek kaynaklı problemler arttı. Haşerelerin çoğalması insan sağlığına yönelik tehditleri beraberinde getiriyor.
Bu türden canlıların özellikle veba gibi, tifüs gibi, kolera gibi, sarı humma gibi, ensefalit gibi ve mevsimsel olması açısından Kırım Kongo kanamalı ateşi gibi hastalığı bulaştırırlar.
Haşerelerle mücadelede dört yöntem kullanılıyor. Bunlar kültürel, biyolojik, fiziksel ve kimyasal mücadele. Fiziksel mücadele önde gelen uygulamalardan.
Meskenlerin çevresinde bir su birikintisi varsa hangi çeşitten olursa olsun bir yaşam alanı oluşturur sivrisinekler için. Dolayısıyla bunların ortadan kaldırılması, çöp birikintilerinin ortadan kaldırılması, bütün bunlar neticede bu mücadeleyi ortaya koyar.
Kullanılacak bazı kokularla böcekleri uzaklaştırmak mümkün. Örneğin nane esansı veya limon haşerelerin hayatını sürdürmesine engel olabiliyor.
Haşereyle mücadele yöntemlerinden bir tanesi de kimyasal müdahale. Ekosistem ve uygulayıcı kişinin sağlığı düşünüldüğünde müdahale yöntemlerinin en tehlikelisi de yine kimyasal müdahale.
Yakın zaman içerisinde de yaşadık. Ankara'da bu türden bir zehirlenme neticesinde ölüm olayları da şekillendi. Bu uygulamanın çok doğru, gerçekçi, rasyonel yapılması gerekir.